Merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ben hazırlandım. Vay be, böyle giriş yapmayalı da bayağı uzun zaman oldu gerçekten. Yani bir 3 ay falan olmuştur. Çünkü en son 3 ay önce falan gezmeye çıktım. Onun dışında marketlere falan gidip geliyorduk tabii. Hatta böyle 3 aydan fazla da olmuş olabilir. Çünkü yani çok uzun zaman oldu gerçekten ve artık saymayı bıraktım. Başlıktan da gördüğünüz üzere bugün Eminönü'ne gidiyoruz. Annemlerin orada birkaç işi var. O yüzden gidiyoruz. Normalde tabii ki de gezmeye gitmiyoruz sadece. Aslında ben gitmeyecektim ama hazır onlar gidiyorken ben de peşlerine takılıp bir vlog çekmek istedim. O yüzden gidiyorum. Yalnız hava da bayağı bir sıcak. Şimdiden inanılmaz terledim ve maskeyle nasıl dolaşacağız hiçbir fikrim yok. Gerçekten çok zorlayacak ama yapacak bir şey yok artık. O kalabalıkta maske hayatta çıkarılmaz, yani öyle söyleyeyim. Vapurda çıkartırız ama bir hava almak için. Onun dışında hep maskeyle geçecek bugün. <laughs> Eminönü'nde ne durumda bilmiyorum. İnşallah fazla kalabalık değildir. Büyük ihtimal kalabalıktır ama eski hali gerçekten bilenler bilir. İnanılmaz kalabalık oluyor. Gerçekten adım atılacak yer olmuyor. Ama bugün nasıl olur bilmiyorum. Yine tabii ki de başka semtlere göre bayağı bir kalabalık olacaktır. İnşallah insanlar sosyal mesafeye ve maske takmaya özen gösteriyordur. Pek sanmıyorum ama artık gidip göreceğiz. O zaman hadi hep birlikte gidip görelim Eminönü ne durumdaymış. Ben de çok merak ediyorum.
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface.
Şurada da tam meşhur Nimet abla var. Yılbaşlarında böyle hep buradan bilet alırdık ama artık almıyoruz tabii. Önemsiz geliyor. <laughs> Şimdi böyle Eminönü'ne geldik. Mısır çarşısına gireceğiz. Oradan kahve falan alacağız. İşlerimizi halledeceğiz. Ben de sizlere olabildiğince görüntü çekmeye çalışacağım. Kalabalık da şu şekilde idare eder. İşte Mısır Çarşısı'nın girişi. Lokumcular. Mısır'da 4 lira olmuş bir tanesi ya. Eskiden 1 liraydı burada, 1 lira. Ah ah ne günlerdi. <laughs> Baksana hani burada daha da kırmızı.
Şundan alalım değil mi? Şu güzel değil.
Biz hep şundan alıyorduk zaten.
Hı, tamam. Hı. Bir kilo mu?
De bu neli? Bu da kakaolu fıstıklı diyor.
Onu bilmiyorum. Azıcık da ondan atsın içine. O da aynıymış.
Hepsi bundan da atsın birazcık.
Hindistan cevizi de aynı. Karıştırsın mı?
Karıştırsın bence bu sefer.
Hindistan cevizi de.
Hepsi aynı fiyat zaten. Şunu da merak ettim ben.
Kırmızıya.
Evet ama az atsın ondan. Bayağı güzel lokum çeşitleri var. Kahveciye geldik. Şimdi fiyatlar da böyle. Bunlara bak. PTT Müzesi'ymiş burası. Aşırı güzel bir bina ya. Şöyle gösterebilir miyim? Buradaki binalar aşırı güzel. Şu karşıdaki de çok eski, yani bayağı eski. Bakın. <laughs> Bence de. Çok hoşuma gitti benim bu binalar. <laughs> Şu Defakto'ya bakın, ne kadar ilginç bir binası var. <laughs> Şu önde giden kel de babam. <laughs> Şimdi bu videoyu izleyince yuh yani. Kulağımın dibinde haykırdı adam ya.
Ne deniyor şimdi?
Ya of baba ya. Aynı yere geldik. Aa vallahi gidiyor. Yuhu. Anam burnum çıkıyor artık. O kadar ıslanmış ki. Maske terden. Burnumun şey gözüküyor ucu. Mısır çarşısına geldik. Şimdi giriyoruz. Hop. Şu üst kısım çok güzel değil mi? Aa neden böyle? Heh. Evet çok güzel şeyler var. Aslında buradan hediyelik falan da alınabilir ha. Bak çok güzel magnetler var. Hep İstanbul tabii.
Ay, harikalar.
Çünkü İstanbul'da olduğumuz için. <laughs> Çok güzel.
Ne kadarmış ki? 6 liraymış.
Ucuz. O kadar. Böyle Mısır çarşısına geldik. Oraya geziyoruz. Bayağı boş. Ve girerken de ateşimizi ölçtüler. Oo, masmavi.
Şu karşı çıkıştan çıkarız artık. Çünkü pek bir şey yok burada. Alacak bir şeyim de yok. Nazar boncukları falan var. <laughs> Burada da 4 liraymış magnet. Ne farkı var? <laughs> Mısır çarşısından çıktık. Size şöyle güvercinleri çekeyim. Bir sürü. Oha. Ama çok tehlikeliler. Her an kafama yapabilirler yani. <laughs> O yüzden uzaklaşıyorum. Aa, tuvalet diyor. Tuvaleti <laughs> kapatmışlar. Tadilat dolayısıylaymış ama.
Burası. Şurada çiçekler satıyorlar işte.
Şöyle göstereyim. Tohum. Aa, çok güzel. Aslında bir şeyler alıp ekilebilir ama hiç de anlamam o tür şeylerden.
Şuralar var bak, çok güzel oralarda bakalım.
Hadi, aa, şu ileride çok güzel bir şey var.
Sular akıyor işte.
Heh. Nerede? Abo. Dur şurayı çekeyim. Oh, valla. İzlerken bile serinledim bu sıcakta. <laughs> İnşallah güneşten görebiliyorsunuzdur. Şöyle. Valla buralar güzelmiş. Nasılız?
Işık çok yansıyor ama.
Olsun artık, yapacak bir şey yok. Fazla da yanaşmayayım, korona var. Çapkını buradan mı aldık? Aa, çok küçüktüm, hiç hatırlamıyorum.
Çok tatlıydı, küçücüktü.
Şimdi kocaman oldu vallahi çapkında. Aa bak kuşlar ötüyor. Burada da kuşların satıldığı bir sokak. <laughs> O ne ya öyle? Çok kötü bir cümle oldu ama her neyse.
Bak burada kuşlar.
Aa, kafesler falan da güzelmiş. Akvaryumcular var. Şurası da akvaryumcu.
Değil de kuşlar şurada herhalde.
Onlar kan emici. Çekebilir miyim acaba?
Ay ben de çek çek, ben de kaplumbağa sandım bir anda.
Hayır. Bunları başına falan koyuyorsun.
Ha, evet evet.
Kanını emiyor. Bakayım şöyle.
Burada da balıkçılar var. Bir sürü. Şimdi biz artık geri döneceğiz. Şöyle son defa bir göstereyim balıkçıları da. Artık Üsküdar'a dönüyoruz sonunda. Vallahi çok sıcak ve aşırı bunaltıcı bir hava var. Vapura bindik şimdi. Ay vapur değil bu. Motor mu ne? Bu sefer vapura binmedik. Şunu çıkartayım azıcık ya. Baksana burnum gözüküyor. O kadar nemlenmiş ki maske.
Çıkar.
Yeminle.
Üsküdar Eminönü motoruyum.
Aldıklarımızı göstersene anne.
Biz ne göstereceğim, bir şey almadık. Kahve ve lokum aldık sadece.
Onu göster.
Bir de kuş yemi aldık. O kadar.
<laughs> İşte vlog çekmek böyle bir şey.
Ha, lokum aldık.
Ay fazla açma ya.
Ha, bu lokum. Bu da kahve.
Evet. Aferin.
Bir de kendime özel bir şey aldım ama onu gösteremeyeceğim. <laughs>
<laughs> Aynen. Ha, bir de kuş yemi aldık.
Onu gösteremeyiz. Sıcakta bayıldık, geliyoruz.
Vallahi kulağım o kadar ağrıdı ki kaç saattir maske takıyorum.
Evet. Şimdi biraz hava alıyoruz artık. Biraz sonra tekrar takacağız.
Evet, inince.
Hı hı.
Babamı da göstereyim. Şu kel olan babam. Baksana.
Babası baksana. Mavi mavi.
Bir o maskesini çıkarmadı. Niye ben bilmiyorum. Hayret.
Hadi o zaman. Görüşmek üzere diyelim.
Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Ay bu arada ne çektim hiç bilmiyorum. Bayağı bir titretmiş olabilirim kamerayı. Vlog çekerken.
İyi, tamam. Görürüz artık. Hadi bay bay.
Bu kadar mı kestirip atılır ya? Valla.
Bitti.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ben eve geldim ama o kadar yoruldum ki ve o kadar terledim ki size anlatamam. Kendime gelmeye çalıştım bir önce ama hala tam olarak gelebilmiş değilim. O yüzden nefes nefese konuşabilirim. Şimdiden kusura bakmayın. Maskeyle yaklaşık 3 saatten beri dolaşıyoruz resmen. İnanılmaz sıcak oldu ya gerçekten. Şimdi aldıklarımızı kısaca bir göstereceğim. Çünkü annem tam gösteremedi vapurda. Şöyle çapkın için kuş yemi aldık. Şöyle kuru kahveci Mehmet Efendi'den kahve aldık.
Bunun da zaten fiyatlarını çekmiştim size. Zam gelmiş mi gelmemiş mi daha tam bakamadım açıkçası. Çünkü gerçekten maskeyle hiçbir şeye bakamadım ki. Ben gerçekten gezdiğimi bile anlamadım bugün. Ne oldu ne bitti ne çektim hiç bilmiyorum açıkçası. O yüzden şu eski vlogumla şimdiki vlogumda fiyatlarına bir bakacağım. Siz de bakabilirsiniz isterseniz. Şuraya koyuyorum linkini. Bir de şöyle karışık bir lokum aldık. Bunu çok merak ediyorum gerçekten. Bu sefer şöyle karışık aldık. Şunlar kakaolu ve yer fıstıklı. Bunlar çifte kavrulmuş yer fıstıklı sanırım. Şunlar da çilekli. Biz normalde sadece şundan alıyorduk. Çifte kavrulmuş ve yer fıstıklı olanından. Bugün şu kakaolu ve çilekli olandan da eklettik. Bakalım onlar nasıl, çok merak ediyorum. Şimdi sizinle birlikte deneyeceğim. Şu çilekli olan ve rengi aşırı güzel. Tadını aşırı merak ediyorum. Hep böyle fotoğraflarda ve videolarda görüyordum. Ama hiç almamıştım. Hep şu normal olandan alıyorduk. Şimdi bakalım nasılmış. Bakın içi de bu renkte. Ve tadı çok güzel ama hani çilek tadı fazla yok. Böyle çok hafif bir çilek aroması geliyor. Ama çok beğendim. Yani sırf rengi için alınır. Gerçi gıda boyası falan vardır, büyük ihtimal zararlıdır ama çok güzel. Böyle çok hafif bir çilek aroması var. Onun dışında normal şunlar gibi. Bir de bu kakaoluyu denemek istiyorum. Kakaolu ve yer fıstıklı olan bu da. Bunu da ilk defa deneyeceğim. Bakalım nasılmış. Arkadaşlar bunun da içi böyle. Ve size bir şey diyeyim mi? Bunun da fazla aroması yok. Yani hepsi şuna benziyor nedense. Yani tabii ki çok ufak farklar var ama yani hepsi şuna çok benziyor. O yüzden bence siz de böyle bunlardan alıp rengarenk yapabilirsiniz. Özellikle birine hediye falan gönderirken yani böyle karışık renkte olması, hele şu kırmızılardan birazcık daha fazla alırsanız, ben tabii ki hani tadına bakamadığım için belki kötüdür diye fazla cesaret edemedim. Azıcık attırdım. Siz böyle rengarenk yapıp böyle hediye olarak götürebilirsiniz misafirliğe gittiğinizde. Bence sadece bunu göndermekten daha güzel. Daha böyle çok güzel duruyor yani. Baksanıza rengarenk. Yani bütün yaktığım kaloriler boşuna gitti. Ayaküstü 3 tane lokum yedim. Kendimi mahvettim yani. <laughs> Her neyse artık ben şöyle bir kendime geleyim. İyicene her tarafı dezenfekte edeyim. Bu arada tabii ki de bunları falan dezenfekte ettim. O şekilde yani tezgaha koyup tadına baktım. Ama diğer aldıklarımızı falan da güzelce bir dezenfekte edeceğim. Çantamı, işte anahtarlığımı falan da bir güzel sileceğim. Ondan sonra artık videonun kapanışını yaparız. Ay arkadaşlar birazcık dağıldım, kusura bakmayın, gerçekten hiç kendimde değilim. O kadar yoruldum ki size anlatamam. Bir de fazla da dolaşmadık yani, öyle alacaklarımızı aldık. Azıcık böyle bir iki görüntü çektim ve geri döndük. Yerimi değiştirdim, burada konuşmamı yapacağım. Bugün uzun zaman sonra Eminönü'ne gittim ve gerçekten Güzel bir gündü ama gerçekten yani ne yaptım, ne ettim hiç anlayamadım gerçekten maskeyle cebelleşmekten. Eminönü kalabalık mıydı? Bence orta derece. Çünkü normalde Eminönü inanılmaz derecede kalabalık oluyor. Gerçekten yürünmüyor bile, adım atılmıyor gerçekten. Bugün de hani boştu ama tabii ki de hani korona için bir tık kalabalıktı. Yani bulaşabilirdi oradan. Çünkü insanlar pek dikkat etmiyor. Yine böyle dip dibe yürüdüğümüz anlar oldu tabii ki ama çok az yerlerde oldu. İşte karşıya geçerken bir de bir tane sokakta oldu yani o kadar. O da zaten bu kuru kahveci Mehmet Efendi'nin olduğu sokakta. Zaten orası hep kalabalık oluyor ama bugün sıra bile yoktu. Normalde upuzun bir kuyruk olur o kahvecinin önünde ve beklersin yani bayağı bir. Bugün hiç yoktu. Yani evet azdı yani, sakin de Eminönü, çok şaşırtıcıydı. Ama yine de biraz korkutucuydu tabii. Her neyse bugün de böyle bir vlog oldu. Bence güzel oldu. Uzun zaman sonra gezdik. Farklı yerleri gördük sizinle birlikte. O zaman ben artık videomu burada kapatayım. Umarım severek, beğenerek ve eğlenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir de aşağıya yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü sizden gelen yorumları okumak ve cevaplamak beni aşırı mutlu ediyor. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.